Tamamen e, ve hep bunu gördüğümüz yerlerde bakıyorsunuz ki e, muhakkak bir iki yerleşim var. Bir köy evi var, bir çiftlik evi var.
Doğru.
E şimdi biz de bu tür yerlerde hafta sonu arabasını alıyor. sekiz on kişi, yirmi kişilik grup. Sadece mangal olsa bir derece de e, muhakkak sonuna kadar açılan e, müzik aletleri, <laughs> teypler, radyolar, e, bangır bangır e, bir davul zurna muhabbeti.
Evet. Merakla gidip bir iki tüfek atalım, hedefe atalım, hani tabanca atalım filan gibi şeye de bir süre dönüyor.
Bunların hepsi tabii olumsuz etkiler.
E işte, e işte.
E, sonuçta bizim e, Karaca avımıza dönersek, biz e, yirmi adet kotaya sahiptik. üç avcı buradan gittik.
Hmm.
E, Serdar arkadaşımız İstanbul'dan, e, Can arkadaşımız İzmir'den, e, bir de ben olmak üzere.
İzmir'den.
E, bu yirmi kotanın on yedi tanesini dört günde biz e, vurduk. Ki yirmisini de e, vurmak mümkündü. Ama e, bazı trofeleri çok e, cılız bulduğumuz için onlara seçici davrandık.
Seçici davrandık.
Sonuçta on yedi taneyi vurduk. Şimdi bu bakış açısıyla bizim gazetelerimizde bu <laughs> yer alsa e, Karaca katliamı yaptı diye başlık atarlar.
Yaptılar değil. Yani bu bir köyde yapılan bir hafta sonu etkinliği gibi bir şey düşünmek lazım.
Evet.
Aşağı. Kaç günde avladınız bunu?
Bunu dört günde avladık.
E işte yani.
Dört günde avladık ki yani iki günde de bunun çoğunu zaten avlamıştık. Tabii biraz da sezonun açılışının verdiği
Heves.
avlardaki hem bizdeki heves hem de avlardaki henüz korku eksikliği.
Hmm. Daha tüfek yememişleri
Daha henüz tüfek yememişler, evet. Belki bir iki hafta sonra gidilse daha ürkek olabilirler.
biraz daha zor olurdu.
E, kısaca bir de bu av şeklini şey yapıyoruz. Sadece sanılmasın ki işte arabayla geziliyor.
Tabii.
E, bu sabahın çok erken vakti. Ondan sonra e, araba terk edilip işte bir iki saatlik yürüme avı yapılıyor.
Dürbün atıyoruz.
E, dürbün çekiliyor, görüldüğü yerde yaklaşmaya çalışılıyor. Kimine yaklaşabiliyoruz, kimine yaklaşamıyoruz. Çünkü sezileri kuvvetli bir hayvan.
Çok.
İyi duyuyor, iyi koku alıyor. Bir de bizim avcımız pek sevmiyor onu. Çok yaygın olan kulede bekleme var.
Bekleme abi.
Kulede bekleme tabii uzun zaman alıyor. İşte sabah çok erken giriyorsunuz, gün iyice yükselene kadar bekliyorsunuz veya akşam üstü erken girip hava tamamen kararana kadar. iki üç saat pek bizim alışık olmadığımız bir av.
Doğru.
Bir sefer yaptık. Onda da bir Bir arkadaşımız bir av vurdu. Diğer ikimiz avsız döndük.
Yani sazan bekler gibi oluyor insan biraz, <laughs> ben öyle diyorum, yani sıkılabiliyor. Hani biz daha alışmışız biraz daha hani gezelim, ana av görelim.
E bu bütün Avrupa'da alışılmış bir av yöntemi.
Doğru esasında.
E, biz hep hareketli avlara, süreklere falan alıştığımız için bize ters geliyor ama onun da tabii çok mantıklı yönleri var. Çünkü trofeler ve avlar e, bilerek, seçilerek aradan e, cımbızla ayıklanır gibi ayıklanıyor.
Evet.
Kötü boynuz, ileriye dönük e, iyi döl vermesin, kötü döl vermesin diye, iyi hayvanlar kalsın diye seçmece yapılan bir av.
Hatalı. Zaten trofe avcılığının ve trofe kavramının da yani biraz da bu seçicilikten geldiğini söylemekte herhangi bir hata olmaz.
Kesinlikle.
Yani orada e, o rezervdeki en iyisini en iyi fiyatla avlatıp rezerve daha fazla gelir sağlayıp oradaki kalan nüfusa daha fazla belki imkan yaratmak. Oranın bakımı açısından, e, hayvanların işte ne bileyim ihtiyaçları açısından. Bu bizim ülkemizde ne yazık ki şeydir yani. E, atlanan bir noktadır. Hani sadece rezervde kaç tane hayvan var onu vurdurayım ama rezerve bir e, ormancılık açısından veya işte gıda açısından bir bakım, bir destekleme yapayım. Bu henüz bizde oturmadı ne yazık ki ama Avrupa'nın her yerinde siz de gidip gördüğünüz zaman aynı şeyleri veya dergilerde, kitaplarda, televizyonda görüyorsunuz. İlla ki oraya bir destekleme, yem bitkisi açısından, ne bileyim işte korunak sahası, saklanma, işte ne bileyim çiftleşme sonrasındaki işte saklanabileceği biraz daha çalılık, yüksek çalılıklı yerler oluşturma anlamında. Ya bu, bu desteklerin de artık bizim bakanlık tarafından görülerek artık uygulanmaya başlamasının, hani av turizmi de yapıyorsunuz ama bunun da artık yapılmasının zamanı bence geldi, geçiyor bile. İnşallah böyle bir bakış açısına da onlar da sahip olmaya başlarlar.
E, Sözüne bilgiççe değil de E, gördüklerimi aktararak e, katkıda bulunmak istiyorum.
Estağfurullah.
E, Evet, bu hayvanlar bu popülasyona, bu sayılara korunarak geliyorlar. Tabii. Ama nasıl korunarak? E, Avın ve avlağın belli kişilere tarafından sahiplenildiği düşünüldüğünde onları koruyacak birileri var. Bizde bir kere e, koruyacak kişi sadece devlet. Biz avcılar ise avlayacak kişi olarak görülüyoruz. Artık avcının da bunu sahiplenmesi lazım. Onun da yegane çaresi belli alanın ve belli avların o avcı grubuna teslim edilmiş ve onlardan hem yetki hem sorumluluk bağlamında hesap sorulması lazım. Şimdi böyle olunca ne yapıyorlar? Bir kere bazı alanları avın beslenmesine uygun şekilde ekiyorlar.
E, fi ektiklerini söylüyorlar, yem bitkileri ekiyorlar.
Yem bitkileri tabii.
E, artı bunların e, kışın beslenebilmeleri için bir yemlikler yapıyorlar. Bunların hepsi e, tuzluklar da olabilir.
Tuzluklar.
Ben onu görmedim. O konuda e, bir şey söyleyemiyorum ama yemlikleri görüyoruz. E, çok sert geçen kışlarda e, saman ve zannediyorum ot türü, e, belki de ilave tahıl türü e, yem yapıyorlar.
Tahıl ilavesi yapıyorlar.
Çünkü e, Türkiye'ye göre Orta ve Kuzey Avrupa'da kışlar daha sert, sert geçiyor. Eksi on on beşi hatta aşan e, soğukluklar var.
E tabii Kuzey Yarımküre'nin bütün şeyini hissediyorlar.
E, bir destek gerekli. Evet.
Oralar e, daha yaklaşık olmasının sebebiyle.
Bu arada sohbet e, iyi gidiyor ama esas konumuz bizim e, trofe ölçümü.
E, yapıyor. Ha, trofeden de geçin. <laughs> Trofe.
İstersen yavaş yavaş da sohbetin ardından buna geçelim.
Evet.
E, bu e, yeni Polonya'dan getirdiğimiz trofelerden üç tane ben seçtim. Özellikle bu üç değişiği seçtim.
Ama şunun altında isterseniz başlamadan bir çizelim. Her ikimiz de C I C'nin Türkiye ulusal e, eksperiyiz. E, bu sadece ülkemizdeki türlere ölçmekte böyle bir yetkimiz var. Bu sadece bilgi amaçlı bir gösteri olacak ya, öyle diyelim yani. İnsanlar yanlış anlamasınlar. Yani buradan gidip biz mesela Polonya'da ölçüm yapamıyoruz. Çünkü Polonya'dan buraya getirip e, bir defasında böyle bir e, eksper arkadaşlara işte pro şey kurs verdirme falan gibi bir <laughs> şey olmuştu. Ona da şey olsun. E,
E, tabii burada e, şu anlaşılmasın ki yurt dışından gelen bir trofeyi e, biz ölçemeyiz diye bir şey söz konusu değil.
tabii doğru.
Çünkü aynı tür hayvan Avrupa karacası diye geçiyor.
Doğru. Doğru.
Ha Türkiye'de vurulmuş olsun, ha İngiltere'de, ha Almanya'da, ha Polonya'da fark etmiyor.
Doğru.
Şimdi bunlar içinde bir tane
En güzeli bence de içlerinde.
e, orta büyüklükte fakat e, simetrik olduğu için bu trofeyi e, getirdim.
Hı hı.
E, bunda her üç çatalda e, düzgün olarak çıkmış.
Evet.
Baktığımızda yandan ve önden e, simetrisi uygun olarak gözüküyor.
Uygun görünüyor.
Bunun yanında daha büyük, ağır çeken iyi bir trofe fakat e, simetri ve düzgünlük bunda yok. E,
Özellikle de ilk gözlerin biraz gelişmemiş olması.
bu, bu karaca artık yaşlılık sınırını aşmaya başlamış. O resesyon dedikleri bozulma dönemine girmiş.
Bozulma zamanı.
Uçlar az, ikiye düşmüş. Birer tane çok küçük üçüncü çıkıntı var. İncelmiş, dibi kalın ama boynuz uzun fakat ince. Bir de görüldüğü gibi simetri yok.
Güzel bir gülü var öyle diyelim, değil mi?
Asimetrik bir yapıya sahip. Nispeten güzel bir gülü var.
Değil mi?
Bu da İşte o kule bahsettik ya, kesinlikle merada bulundurmamaya çalıştıkları hayvanlar hem bozuk hem bir şekilde tek boynuzu düşmüş.
Hı. Hı hı.
Eğer bir sene atlayıp da ertesi sene ikinci kötülükte olursa bunu o avluğa takip eden avcılar kesinlikle avlayıp üremesini engelliyorlar ki nesil gittikçe iyiye gitsin diye.
Düğme olmuş yani artık. Bizde henüz böyle bir bakış açımız var mı? Ben siz karaca avına daha fazla gittiğiniz için şey yapıyorum. Henüz böyle bir şeyimiz yok.
E biz de zaten yerli avcımızın bir elin parmakları kadar avlama, avlanma